Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kiraladığımız evi sizlere göstermek istiyorum. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi evimiz, yani villamızın iki tane kedisi var. Ama bir tane su içmeye gitti. Hemen burada bizim sinekliğimiz var.
Ama açamıyorum.
Ya bir sussana be.
Çıktı ya oraya.
Sessiz ol. Heh. Açtık. Abilerimin evine geldik. Burada Mert abim var. Burada da Alp abim var. Evimizin, villamızın şöyle bir güzel sıcak bir havuzu var.
Sıcak çok.
Ve villamızın kedisi şurada mı? Ya villamızın kedisi şu an burada yok. Ama göstereceğim size. Tamam. Burası bizim bahçemiz.
2 saat 56 dakika.
O
Neresi? Niye öyle 100 kilometre mi? Ne kadar uzakmış ya.
198 kilometre.
Bayağı varmış.
Anneciğim
Dedim ya 200
Anne ne oldu?
bence havuzu da havuzun kenarındaki süsleri de
kilometre vardır diye.
Gösterdim.
göstermen lazım.
Bak şimdi.
Gösterdim hepsini.
Peki sen.
Buradan böyle Muğla, Muğla, Milas, Bodrum.
Tekrardan bir havuzu göstereyim.
Çok ters gidiyorsun.
Böyle.
Zaten sen Bodrum'a değil Aydın'ı geçersin yani.
Şurada şezlonglarımız var.
Aynı sürede.
Ha.
Tamam.
Yukarı doğru gidersen diyorsun.
Aynı tabii yukarı doğru gidersen.
Şurada da arabamız.
Biz şimdi buradan böyle gideceğiz. Muğla, Aydın.
Göcek kaç kilometre?
Ha.
Göcek burada.
Tamamdır. Burası bizim yatak odamız. Salonumuz. Hemen şöyle göstereyim. Bu da bizim televizyonumuz. Tamamdır. Burası bizim mutfağımız. Çok güzel, küçük ama biraz güzel olan bir mutfağımız var. Değil mi anne? Şimdi üste çıkalım. Burası bizim merdivenimiz. Heh, tamamdır.
Burası benim yatağım. Burası da Mert abimin yatağı. Burası annemlerin yatağı. Annem ve babamın. Burası da Alp abimin yatağı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En fazla 2 like, 2 abone olursa çok sevinirim. Görüşürüz.